Merhaba kıymetli arkadaşlarım. Bu videomuzda artık temel hak ve hürriyetlerin birazcık tasnifindeyiz. Yani birazcık sınıflandırmasındayız. Buradan bugüne kadar vatandaşta çok direkt bir sınıflandırma sorusu getirmedi. Yani o sınıflandırma algısını direkt yüzümüze vurmadı. Ama ne yaptı? Durdurmadan, sınırlandırmadan, temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılmasından dem vurdu. Bunlarla yaklaştı. Biz de birazcık bunlarla yaklaşacağız hadiseye açıkçası. İşte temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken nasıl bir tarzımız olacak? Durdurulurken nasıl bir tarzımız olacak? Biraz bununla yürüyeceğiz. Hani oradaki espri birazcık bu. İşte biz kişi hak ve ödevlerinde, yani temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasına en temel hak ve hürriyetlerle gideceğiz. Oradaki espri birazcık bu kıymetli arkadaşlar. Peki şimdi ne olacak? Kişi hak ve ödevlerinde. Burada biz devlet dahil herkese şunu söylüyoruz. Karışma. Benim bu hakkıma karışma kardeşim. Müdahale etme. Benim düşünce hürriyetime müdahale etme. Yaşam hakkıma karışma. Din vicdan hürriyetime karışma. İşte inanç hürriyetime karışma vesaire vesaire. Yani bu haklara biz karışılmamasını istiyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bu haklara müdahale edilmemesini istiyoruz. Bu yüzden bu haklara müdahale edilmemesini istediğimiz için, yani herkesin bir nevi birazcık da olsa negatif konumda olmasını istediğimiz için biz bu hak ve ödevlere ne diyoruz değerli dostlarım? Negatif statü hakları diyoruz. Bu haklar için tekrar söylüyorum, negatif statü hakları diyoruz. Burası önemli bizim için, bu negatif statü hakları. Şimdi bunu bir konuşalım dilerseniz. Bakın, bunların hepsinde biz hürriyet veya özgürlük istiyoruz. Ama devlet de burada şu şekilde yaklaşıyor. Tamam, ben bunlar için sana özgürlük vereceğim. Ama bütünün menfaatlerini korumak için ne yapmam gerekebilir? Bunları bazen sınırlamam gerekebilir. Bu yüzden bütünün menfaatlerini korumak adına zaman zaman ne yapabilirim diyor. Bu kişi hak ve hürriyetlerini sınırlandırabilirim veya bunları sınıflandırabilirim diyor bir nevi. İşte sınıflandırıp aynı kategoriye sokup nasıl sınırlandıracağını anlatacak şimdi bize. Özgürlük esastır ama bazı noktalarda dur demem gerekebilir diyecek. Şimdi onu konuşacağız. Kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı. Yani yaşama hakkı, vücut bütünlüğü gibi durumlar burada. Ve zaten bizim temel hak ve hürriyetlerimiz dahilinde en temel hak ve hürriyetimiz de bu. Kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı. Şimdi burada yaşama hakkı.
Vücut bütünlüğü gibi hakları düşünün. Yani benim bütünlüğümü düşünün kısacası. Ben buna müdahale edilmemesini tabii ki isteyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Bazen ölümcül olaylar zorunlu hale gelebiliyor. Meşru müdafaa gibi. Şimdi adam bana saldırdı. İşte silahı doğrultmak üzere bende silah var. Ben çektim, ateş ettim ve vurdum, öldürdüm. Şimdi burada ne devrede kıymetli arkadaşlarım? Meşru müdafaa. Ben onu öldürmeseydim o beni öldürecekti. Burada neden dem vuramaz bana? Ya iyi de sen onu öldürmeseydin o seni vuracaktı da. Hani şart mıydı kardeş? Başka o beni öldürecekti. Bu yüzden bana burada ne gelemez? Maddi bütünlüğüme zarar verdi şeklinde gelemez. Bu sebeple tekrar söylüyorum. Meşru müdafaa durumlarında dediğimiz gibi kişinin kendi hakkını koruması durumunda maddi ve manevi varlıktan dem vurulamaz. Kanunun silah kullanılmasına izin verdiği, cevaz verdiği durumlar. Bu durumlarda yine aynı durum devreye giriyor. Yani polis bir suçluyu kovalarken ikaz etti, hala kaçıyor. Havaya ateş etti, hala kaçıyor. Ne olacak? Becerilebiliyorsa öldürücü olmayan atışta bulunacak. İşte bu da yine maddi ve manevi bütünlük noktasında bir sıkıntı değildir. Başka, olağanüstü ve sıkı yönetim hallerindeki müdahaleler. Yani burada kamu düzenini sağlamak için kolluk birimlerinin yaptığı müdahaleler. Bunlar da bizim için nerede geçmez artık? Maddi ve manevi bütünlük noktasında bir problem yaratmaz. Çünkü başka çare yok. Devlet güvenliğini, Cumhuriyetin temel niteliklerini korumak için kolluk birimlerinin tekrar kamu düzenini sağlamak adına yapacağı müdahaleler kişinin maddi ve manevi varlığına zarar verici düzey olarak kabul edilmez. Bunu da bir belirtmiş olalım. O zaman meşru müdafaa hali, kanun silah kullanılmasına izin verdiği durumlar ve devletin ülke ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumaya yönelik kamusal müdahaleler maddi ve manevi bütünlüğe zarar verici eylemler şeklinde yorumlanamaz. Ayrıca burada şunu da unutmuyoruz. Tıbbi zorunlulukları da bu kapsama dahil edebiliriz. Yani mesela nedir? Bir kişinin salgın hastalık taşıdığını düşünüyoruz, şüpheleniyoruz. Ama emin olmak için ondan ne yapacağız? Kan örneği almak zorundayız. İşte o kan örneği alma noktasındaki müdahale biraz zorlu olmayacak mı? Salgın hastalık dengesinde olacak. Birazcık o müdahale gerekecek. İşte o müdahalede vücut bütününe zarar vermiş oluyor muyum? Evet, ama başka çarem yok. Bu yüzden vücut bütünlüğüne müdahale durumu, tekrar söylüyorum, tıbbi zorunluluklar sebebiyle de gerçekleşebilir. Bunu da bir netleştirin. Bunlar da hani bu haklara müdahalede kamusal mekanizmalar kendiliğinden devreye girer. Yani siz bu durumlarda şikayetçi olmasanız bile savcılık kendiliğinden bir dava sürecine girer ki biz buna ne diyoruz? Kamu davası diyoruz. Yani bu durumlarda kamu davası açılır. Hatta filmlerde falan görürsünüz. Böyle mafya babaları çatışır, adam yaralanır. İşte yakınındaki adamlar der, abi hastaneye götürün, hastane olmaz der.
Niye mesela hastane olması çekiyor bana orada? Çünkü yaralandığında hastaneye gitse doktorun bir çatışma yarası olduğunu bilecek. Hastane polisine bilgi verecek. Hastane polisi de durumu derhal savcılığa intikal ettirecek. Derhal savcılığa intikal ettirildiği için hadise neye dönecek? Kamu davasına. Yani ben şikayetçi olmasam bile savcı olayın üstüne düşecek. İş adli noktaya gelmesin diye işte hastaneye gitmeyelim falan diyorlar. Çünkü burada kamu kendiliğinden harekete geçer. Çekirdek hak düzeyinde olduğu için. Zorla çalıştırma yasağı. Şimdi bakın kıymetli arkadaşlarım, anayasa ne diyor? Angarya yasaktır diyor. Yani bu ne demek? Kişiler zorla çalıştırılamazlar. Kişiler zorla çalıştırılamazlar. Angarya yasaktır. Tamam. Zorla çalıştırılamaz. Angarya yasak olsun. Hiçbir itirazım yok. Lakin burada şöyle bir problem var. Biz angarya yasak dedik ama bazı durumlarda kamusal yükümlülükler gereğince zorla çalıştırma hükümleri uygulanabilir. Yani bazen zorla çalıştırılabilir kişi. Mesela cezaevlerindeki zorla çalıştırma durumları. Kişinin ıslah edilmesi, disipline edilmesi, toplumsal hayata tekrar kazandırılması için kişi ne yapılabilir? Zorla çalıştırılabilir. İşte cezaevi ve tutukluluk süresi içindeki çalıştırmalar bu kapsamda görülmez. Yani onlar zorla çalıştırma yasağının ihlali olarak sayılmaz. Askerlik hizmeti, hatta daha genel konuşalım. Sıkı yönetim ve olağanüstü hal dönemlerindeki vatan hizmeti olarak görülebilecek durumlar zorla çalıştırma olarak düşünülmez. Askerlik hizmeti zorla çalıştırma olarak düşünülemez. Şimdi bir düşünün. Allah korusun bir deprem felaketi olmuş. Her yer her yerde. Ve burada arama kurtarma çalışmaları, güvenlik birimleri falan enkaz altında deli gibi acaba bir can daha kurtarabilir miyiz diye uğraşıyorlar. O anda valilik de etrafta, işte askeri birimler de etrafta. Orada eleman yetmiyor artık. Hani hangi enkaza koşacağımızı bilemedik. Bir baktık 3-5 vatandaş boş boş duruyor. Orada vali dese ki gelin bakayım buraya. Şu enkazın kaldırılmasına yardım edin. Nasıl insansınız siz? Orada insanlar var dese. Hadi çalışıyorsunuz dese. Yapabilir mi? Bunu yapabilir. Sıkı yönetim ve olağanüstü hallerde vatandaşlardan istenecek hizmetler zorla çalıştırma yasağının ihlali sayılmazlar. Ona dikkat. Yani cezaevi ve tutukluluk süresindeki, daha doğrusu tutukluluk ve yükümlülük süresi içindeki çalıştırmalar, sıkı yönetim ve olağanüstü hal durumlarındaki çalıştırmalar zorla çalıştırma yasağının ihlali sayılmaz. Aynı kapsama kıyas yoluyla neyi de dahil edebiliriz? Askerliği de dahil edebiliriz. Aynı kapsama kıyas yoluyla tekrar söylüyorum, askerliği de dahil edebiliriz. Bu kısmı da unutmuyoruz. Peki kişinin hürriyeti ve güvenliği. Bakın herkes hürriyet esasına göre doğar. Yani herkesin peşin peşin biz hür olduğunu, hürriyete sahip olduğunu, kişi hürriyeti ve güvenliğine sahip olduğunu kabul ederiz. Ama bazen kişilerin hürriyetini ve özgürlüğünü ne yapmamız gerekebilir? Kısıtlamamız gerekebilir.
Ülke güvenliği veya devlet bütünlüğü ile ilgili durumlar zaten bunun en temel örneği. Lakin kişi mesela ne almış? Bir mahkumiyet almış. Bu durumda ne olacak? Cezaevine konulacak. İşte mahkumiyetle alakalı hürriyeti kısıtlama halleri bu kuralın ihlali sayılmaz. Çünkü niye? O ceza öyle çekiliyor çünkü. Hürriyetten yoksun olması lazım ki ıslah olsun. Bu yüzden cezaevine konulma durumları kişinin hürriyetine direkt bir nedir? Müdahale veya ihlal taşımaz. Onun kuralı bu çünkü. Başka bir durum, tıbbi zorunluluklar. Az önce bahsettiğim gibi kişinin bir salgın hastalık taşıdığını veya tehlikeli olabilecek bir konumda olduğunu düşünüyoruz. Bu durumda o kişiyle alakalı onu bir hastaneye yatırıp tedavi sürecine girmek bir hürriyet ihlali olarak sayılmaz. Bunu da belirtelim. Yani kişi hürriyeti ve güvenliği noktasında cezaevi ve tutukluluk süreci yine aynı şekilde ve tıbbi zorunluluklar hürriyet ve güvenlik noktasında ihlal niteliği taşımaz. Aynı durum sıkı yönetim ve olağanüstü halde geçerlidir. Ülke çapında bir tehlikeli bir girişim oldu. Bu durumda işte devlet dedi ki şu saatler arasında sokağa çıkma yasağı ilan ediyorum dedi. İşte bu hürriyet ve güvenliğine bir müdahale değil değerli arkadaşlarım. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya amaçlayan bir fiil var. Onu durdurmaya çalışıyoruz. Tamam? Bunu da belirtmiş olduk. Özel hayatın gizliliği ve korunması. Bakın daha ziyade ceza hukukunda incelediğimiz bir kavram. Özel hayatın gizliliği ve korunması. Şimdi savcılıklar bir olayı araştırırken ne yaparlar? Delil toplarlar. Bu delil toplama esnasında hangi birimi ve teşkilatı kullanırlar? Kolluk birimlerini. Yani emniyeti, jandarmayı vesaire bu birimleri kullanırlar. Peki delil toplarken kişileri dinlememiz gerekebilir. Veya kişilerin bazı evraklarına vesaire ne yapmamız gerekebilir? El koymamız gerekebilir. İşte böyle bir durum söz konusu olursa kişileri dinlememiz, araçlarına, belgelerine el koymamız gerekirse burada özel hayatın sınırlarına dikkat etmemiz lazım. Bir, el koyacağımız bilgi, belge ve evrağın suç soruşturma ve kovuşturmasıyla, yani o cezai araştırması yapılan hususla alakalı olması lazım. İlki bu. Yani araştırdığımız konuyla alakalı olmalı. İkincisi, bu konuda temel kural hakim kararı lazım. Yani kişinin konutunun aranmasında, özel bilgi, belge ve evrakların aranmasında kural olarak hakimin kararı lazım. Hatta filmlerde falan görürsünüz. Eve geldiğinde evinizi arayacağız dediğinde mahkeme kararını göreyim der evdeki adam. Bunun gibi mesela. Ama aciliyet gerektiren durumlar istisna. Aciliyet gerektiren durumlarda savcılık iradesi de devreye girebiliyor. Ve bu elde edilen bilgi, belge ve deliller Daha sonra o kişinin masumiyeti ispatlandıktan sonra derhal yok edilmeli. Yani biz bir kişinin mesela kural olarak yine hakim kararı lazım, konutunu dinledik. Cep telefonu vesaire dinlendi diyelim. Sonrasında o kişinin olayla alakalı olmadığı ve masum olduğu ortaya çıktı. Bu durumda o kişiyle alakalı yapılan görüntü, ses kayıtları veya elde edilen diğer bilgi ve belgeler Cumhuriyet Savcısının gözetiminde ne yapılmalı değerli dostlarım? Yok edilmeli. Çünkü onlar benim özel hayatım. Ve artık masumiyetim de ispatlanmış durumda mı? Evet. Masumiyetim de ispatlandığı için artık o bilgi, belge vesaireleri ne yapmak zorundayım? Dediğimiz gibi yok etmek zorundayız devlet olarak. Özel hayatın gizliliği gereği. Konut dokunulmazlığı ve haberleşme hürriyeti. Bunun türevi niteliğinde bir hak, konut dokunulmazlığı ve haberleşme hürriyeti. Bakın, özel hayatın gizliliğinde de, konut dokunulmazlığı ve haberleşme hürriyetinde de, milli güvenlik, kamu düzeni, cumhuriyetin temel nitelikleri, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü sebepleri varsa veya kısmen genel ahlak durumu da varsa, konut dokunulmazlığı ve haberleşme hürriyeti ne yapılabilir? Sınırlandırılabilir. Yani orada kişinin konutu aranabilir. Bir suç soruşturması, kovuşturması, işte devlet güvenliği ile ilgili bir durum varsa, mesela bütün devlet tarafından aranan bir cani aranıyor mesela. Ve o adamın bir kişinin konutunda olduğunu düşündük. Burada artık konut dokunulmazlığı devreye girmez. Ciddi bir suçlu arıyoruz, adli bir vaka var. O zaman bu hakkı ne yapmamız lazım? Birazcık istisnai olarak ihlal etmemiz lazım. Aslında o hakkı ihlal etmiş olmuyoruz. Tam tersi. Diğer kişilerin veya ülkenin tamamının bir nevi güvenliğini sağlamış oluyoruz değerli arkadaşlarım. Peki yerleşme ve seyahat hürriyeti. Bakın, yerleşme ve seyahat hürriyetinin espri şu. Bu aslında isminden de anlayabileceğiniz gibi iki hak. Yerleşme hürriyeti ve seyahat hürriyeti olmak üzere iki hak. Peki yerleşme hürriyetinde neye dikkat edeceğiz değerli dostlarım? Birincisi, en başta yerleşme hürriyetindeki fasıl. Diyor ki burada, kamu mallarını korumak, suç işlenmesini önlemek, düzenli kentleşmeyi sağlamak ve sosyal gelişmeyi sağlamak adına yerleşme hürriyetine ne yapılabilir? Müdahale edilebilir. Kamu mallarını korumak. Mesela çarpık kentleşmenin önüne geçmek için deriz ki şuralara ev yapılmasın kardeşim. Burası doğal alan kalsın. Düzenli kentleşme. Sosyal gelişim. Yani bir nevi bütün sınıfların birbirine kaynaşması amacıyla kamu mallarını korumak. Birbiriyle çok haz etmeyen iki farklı gruptaki insan topluluğunun aynı mahallede olduğunu düşünün. Ve ciddi bir şekilde birbirlerine zarar veriyorlar. İşte burada kamu mallarını korumak adına da yerleşme hürriyetine ne yapılabilir? Müdahale edilebilir. Ve suç işlenmesini önlemek. Suç işlenmesini önlemek noktasında. Adam eşini yaralamış. Kadıncağız da gitmiş boşanma davası açmış ve suç duyurusunda bulunmuş.
Sonrasında adam hapisten çıktıktan sonra kendisi hakkında şikayette bulunan o eşi hakkında aynı mahalleye otursa, yani hapisten çıktıktan sonra kendisini içeri attıran eşiyle aynı mahalleye oturmak istese, adli birimler bundan şüphelenmez mi? Yani akla ilk gelecek ne? Kadına zarar verecek, rahatsız edecek, işte cıngar çıkaracak yani. Bu yüzden bu amaçlarla ne yapabiliyoruz? Yerleşim hürriyetine müdahale edebiliyoruz. Seyahat hürriyeti, suç soruşturması, kovuşturması ve suç işlenmesinin önlenmesi amacıyla seyahat hürriyetine müdahale edebiliyoruz. Suç soruşturması, kovuşturması ve dediğimiz gibi arka planda gelen durum ne? Suç işlenmesinin önlenmesi. Mesela aynı örneği demin buna da verelim, deminki örneği. Adam eşinden boşandı ve darp ediyordu. Kadın da şikayetçi oldu, adam hapse girdi. Ve sonra çıktığında adam mesela İzmir'deydi. Kadın da boşandı işte Ankara'da. Adam hapisten çıktığı gün Ankara'ya seyahat etmek istese. Şimdi huylanmayacağız mı kadına zarar vermeye mi geliyor diye. Bu yüzden ne yaparız? Onun seyahat hürriyetini engelleriz. Hatta bazen boşanma kararlarına görürsünüz. Eşinin şu kadar metre yakınına sokulmamak der mesela. İşte ne oldu? Seyahat hürriyetini engelledik bak. Veya yine filmlerde görürsünüz. Soruşturma bitene kadar şehirden ayrılma deriz mesela. İşte bunlar ne? Hep seyahat hürriyetinin sınırları. Burada tekrar söylüyorum. Ne oradaki espri? Suç soruşturması, yani olayın araştırılması, kovuşturma, yani yargılama ve suç işlenmesinin önlenmesi. Bu durumlar için seyahat hürriyeti sınırlanabilir. Soruşturma bitene kadar şehirden ayrılma der mesela polisler. Burasıdır işte. Ve bir diğer durum, bunların türevi olarak düşünebilecek bir şey var burada. Yurt dışına çıkış yasağı. Yurt dışına çıkış yasağında şu noktayı unutmuyorsunuz bakın. Yurt dışına çıkış iki sebeple sınırlanabilir. Suç soruşturması, kovuşturması. Suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle sınırlanabilir ancak. Başka türlü ne sınırlanamaz kıymetli arkadaşlarım? Seyahat hürriyeti, özür dilerim, yurt dışına çıkış yasağı sınırlanamaz. Bunu da belirtmiş olalım. 82 Anayasa'nın ilk halinde farklıydı. Orada askerlik ve ülkenin mali krizde olma sebepleri de vardı yurt dışına çıkış için. Yani ülke ekonomik krizdeyken yurt dışına çıkamayabiliyordunuz. Veya askerliği yapmadıysanız çıkamayabiliyordunuz. Onlar kaldırıldı. Peki, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. Bakın değerli dostlarım, düşünce hürriyeti zaten istense de ne yapılamaz? Sınırlanamaz. Yani siz isteseniz de düşünce hürriyetini sınırlayamazsınız. Çünkü şöyle bir düşünün. Kişi açıklamadığı sürece ne düşündüğünü nereden bileceğiz?
Bu yüzden kişinin düşünce hürriyetini zaten isteseniz de sınırlayamazsınız. Neyi sınırlayabilirsiniz? Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetini. Peki bunu hangi sebeplerle sınırlayabilirsiniz? Az önce bahsettiğim temel sebeplerle. Kamu güvenliği, kamu düzeni, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü, cumhuriyetin temel nitelikleri ve başka suçları teşvik ve tahrik amaçlarıyla düşünce açıklanamaz ve yayılamaz. Mesela ben bir dergi çıkarsam, desem ki Türkiye'nin Marmara bölgesi bölünmeli desem, Yunanistan'a verilmeli desem, ben sana düşünce hürriyeti verdim, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti de verdim. Ama bunu ülkeyi bölmeye yönelik faaliyetler şeklinde yorumla diye yapmadım. Değil mi? Bu yüzden tekrar söylüyorum. Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti ne amacıyla olmaz? Devletin bölünmez bütünlüğü, cumhuriyetin temel nitelikleri ve bir suçu teşvik veya tahrik fiilleriyle olmaz. Yani suçu ve suçluyu övemezsiniz düşünce hürriyeti sebebiyle. Tekrar söylüyorum. Suçu ve suçluyu övme veya teşvik noktasına gelemezsiniz. Bu ne olur? Buradaki irade temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılması olur. Ona da dikkat. Bilim ve sanat hürriyeti. Bakın herkes bilim ve sanat hürriyetine nedir? Sahiptir. Ama ve lakin burada şu problem var. Yani ve entelektüel bir şeydir, hoş bir şeydir. Hepimizin de sahip olması ve daha doğrusu kullanması gereken bir hürriyettir. Ama ve lakin bilim ve sanat hürriyetinde durum şu. Bunun nasıl sınırlandırılacağını konuşuyorsak eğer, bilim ve sanat hürriyeti anayasanın ilk üç maddesini değiştirmeye yönelik eylemler şeklinde yorumlanamaz. Tekrar söylüyorum. Bilim ve sanat hürriyeti anayasanın ilk üç maddesini değiştirmeye yönelik eylemler şeklinde yorumlanamaz. Mesela biz bir tiyatro oyunu yapsak, bu tiyatro oyununda başkentin Ankara değil de işte İstanbul olması gerektiğini, Ankara'nın ne kadar kötü olduğunu, İstanbul'un ne kadar iyi olduğunu falan söylüyoruz. Peki, şimdi ve bunun mutlaka değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Peki başkentin Ankara olması yönündeki hüküm anayasada nerede? İlk üç madde içinde. Şimdi ben ilk üç maddeyi bu anlamda değiştirmeyi teşvik ve tahrik etmiş olmuyor muyum? Bunu yapamam işte. O tiyatro oyunuyla bunu sempatik gösteremem. Bu yüzden bilim ve sanat hürriyeti anayasanın ilk üç maddesini değiştirmeye yönelik eylemler şeklinde yorumlanamaz. Gelelim neye? Basın hürriyetine değerli arkadaşlarım. Basın hürriyetindeki espri ne peki? Yani basın hürriyetinde biz neden bahsediyoruz?
Basın ve yayın hürriyeti. Burada kastettiğimiz şey bu. Basım evi kurma. Basım evi kurma zaten izin alma ve mali teminat şartına bağlanamaz. Yani basım evini istediğin şekilde kurarsın, anayasaya aykırı olmadığı sürece diyor. Ama yayın noktasında yine o kriterler devreye giriyor. Bir suçu teşvik ve tahrik, Cumhuriyetin temel nitelikleri, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ve temel anayasal düzeni değiştirmeye yönelik yayınlar yapılamaz. Bu durumda ne olur? Kısıtlama kararları gelir kıymetli arkadaşlarım. Ve mülkiyet hakkı. Hepimizin mülkiyet hakkı Tanzimat'tan beri kutsal. Tanzimat'tan beri biz neyi kaldırdık? Genel müsaadereyi kaldırdık. Genel müsaadere ne? Devletin genel gerekçelerle tüm mal varlığına el koyması. Genel müsaadere dediği devletin genel gerekçelerle tüm mal varlığına el koyması durumu. Bunu yapamazsınız. Bu durum olmaz. Şimdi genel gerekçelerle tüm mal varlığına el koyalım diyorsanız mülkiyet hakkı kutsanmış olmaz. Bu yüzden genel müsaadere kaldırıldı. Ama özel müsaadere hala var. Belirli bir sebeple belirli bir mal varlığına el konulması durumu. Mesela bir suç soruşturması var diyelim. O suç soruşturmasını takip eden komiser şüphelinin evine gitti. İfadesini alırken bir baktı duvarda bir tüfek gördü. Öldürülen kişi de bir tüfekle öldürülmüş ve o marka tüfeğe çok benzer. Şunu diyebilir mi o komiser? Biz bu tüfeğe bir el koyalım, balistikle bir bakalım cinayet silahı bu mu dese. İşte orada o tüfek o kişinin mal varlığı değil mi? Evet. Bunu yapabiliyoruz değil mi? Belirli bir sebeple suç soruşturması ve belirli bir mal varlığına tüfek el koyabiliyoruz. Bu yüzden özel müsaade serbest. Ama genel müsaade. Kamu düzeni sebebiyle tüm mal varlığına el koyuyorum. Kamu düzeni dediğin ne? Neyi ihlal ettim ben? Yok. İşte bu olmaz. Kamu düzeni sebebiyle tüm mal varlığına el koyuyorum diye bir şey olmaz kıymetli arkadaşlarım. Bu yüzden genel müsaade kaldırıldı. Ve son olarak suç ve cezalara ilişkin evrensel ilkeler. Son olarak da suç ve cezalara ilişkin evrensel ilkeler var. Burada ne diyoruz biz? Bu evrensel ilkeler dengesinde ne diyoruz değerli arkadaşlarım? Diyoruz ki bütün dünyada duyduğunuz evrensel şeyler vardır. Masumiyet karinesi. Suçlu ispatlanıncaya kadar herkes masumdur. Suç ve cezalarda ölçülük. Yani ceza verilirken ölçülü davranılması gerektiği, hakkaniyetle davranılması gerektiği. Suç ve cezalar mutlaka kanunla verilir ve düzenlenir. Evrensel bir kuraldır. Yargılama yapılmadan ceza verilmez. Savunma alınmadan ceza verilmez. Herkes tabi olduğu mahkemede yargılanır. İşte kişinin delillerini ileri sürme noktasında serbestisi vardır. Yani kişinin bir nevi savunma hakkı kutsallığa geliyor.
Yani bir kişiye bir suçtan iki ceza verilmez. Aynı türden iki ceza verilmez. Kısacası bu saydığım ilkeleri bütün filmlerde neredeyse, bütün yayınlarda vesaire görüyorsunuz. Bunlar dünyada bizim için nasıl kabul edilen ilkeler? Evrensel kabul edilen ilkeler. İşte suç ve cezalara ilişkin ilkeler evrensel değerde ilkeler. İşte bunlara baktığımızda şimdi genel olarak konuşuyoruz kıymetli arkadaşlarım. Kişinin dokunulmazlığı, kişinin düşünceyi açıklaması ve yayması, din ve vicdan hürriyeti ve suç ve cezalara ilişkin ilkeler çekirdek haklardır aynı zamanda. Yani bunlar ne demiştik? Bu savaş, seferberlik, olağanüstü hal vesaire gibi durumlarda dahi durdurulamazlar. Çekirdek haklardır. Sadece hangi durumlarda bunları durdurabiliyoruz? Hatırlayın o kısmı. Sadece bir durum demiştik. Savaş hukukuna uygun fiiller. O beni öldürecekken ben onu öldürdüm. Başka çarem yoktu. Yabancı ülke askeri hani Türkiye'ye girdi dedik. Ülke bizim kutsalımız. O anda ya ben onu ya o beni. Yani başka noktada değil. Bu durumda ben onu öldürdüğümde o ülkenin işte yönetimi, Türkler bizim vatandaşlarımızı öldürüyor dediğinde biz de Atatürk'ün beyanındaki gibi ne diyeceğiz? Ne arıyorlardı burada diyeceğiz. İşte bu çekirdek hakları o zaman bir tek yerde durdurabiliyoruz. Savaş hukukuna uygun fiillerde. Bunun dışında durduramıyoruz kıymetli arkadaşlarım. İşte bunlar bizim için neler? Kişi hakkı ödevleri. Tekrar söylüyorum. Niye negatif statü hakları dedik? Devlet dahil herkese burada ne diyoruz? Karışma. Yani anayasal sınırlar dışında karışma. Vücut bütünlüğüme, yaşam hakkıma dokunma. Düşünce hürriyetime dokunma. Konutuma karışma. Özel hayatıma karışma. İşte mülkiyetime müdahale etme. İstediğim dergiyi okuyayım. İstediğim yerde yerleşeyim. Hep bak bir hürriyet vurgusu var. Devlet dahil herkese karışma diyoruz. Negatif konumda kal. Bu yüzden negatif statü hakları olarak tanımlanır kıymetli arkadaşlarım. Peki bu videomuzda da İsem Yayıncılık adına çektiğimiz vatandaşlık videolarında da bir kez daha huzurlarınızda olduk. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek umuduyla saygı ve hürmetle efendim.